JavaScript'te işleyeceğimiz bir diğer konu fonksiyonlara tanınan metotlar olacak. Bunlar 3 tane şu an. Bunlar da length, arguments ve caller özellikleri olmak üzere 3 tane. Bunların hepsini birer tane örnek vererek açıklayalım. Öncelikle burada kod editörümüzü açtığımızda length metoduyla başlayacağız. Bir fonksiyon oluşturalım ve içerisinde deneme olsun bu şekilde. Sonra bu fonksiyonumuzun içerisinde hiçbir şey yapmayalım. Çünkü length fonksiyonu kullanalım. Length fonksiyonu şu anlama geliyor. Fonksiyon içerisinde alınan parametreler, yani kaç tane parametre aldı, yani şuradaki kısmın sayısını döndürüyor. Nasıl? Şöyle duralım. Denemeyi çalıştıralım fonksiyon olarak. Şimdi burada ben birçok parametre kullanabilirim. Mesela isim, soy isim, sonra yaş, sonra kimlik, sonra ne olur? Okul, bla bla. Şimdi burada olan şey nedir? Parametreler kaç tane girildi? 1, 2, 3, 4, 5 tane girildi. Şimdi deneme fonksiyonu çalıştırıldığımızda buradaki parametrenin sayısını göndermek istiyorsak eğer, ne kadar olduğunu öğrenmek istiyorsak yapmamız gereken şey bir result yazıp, yani sonuç Türkçe yazalım. Sonuç. Şu şekilde sonuç yazacağız. Sonrasında bu bir değişken olacağı için bu sonuca ne atacağız? Denemenin length özelliğini aynı değişkenlerde olduğu gibi bu şekilde nokta virgülümüzü koyacağız. Sonra document write diyerek ekrana bu sonucun değerini yazdırırsak eğer ekrana çıkan değer 5. Yani burada 5 tane isim oldu. Ben buraya bir de mesela numara ekleseydim bu şekilde sonuç 6 olacaktı gibi gibi. Yani fonksiyonlarda length metodu fonksiyonun kullandığı değişkenlerin, parametrelerin sayısını gösteriyor. Bir diğer özelliğimiz, ona geçmeden önce, argümente geçmeden önce şunu da söyleyelim. Biz burada deneme, isim falan hiçbir şeye değer vermedik. Yani burada normalde vermemiz gerekiyordu işte isim A, soy isim B. Yani bu fark etmez yani. Onu da söylemek lazım. Hani şu anki bu yapı burada da yazsanız da yazmasanız da burada kaç tane olduğunu, parametrenin kaç tane olduğunu söyleyecektir. Yani buraya ben hepsine bir şey verseydim de, değer verseydim de çalışacaktı yani sıkıntı olmayacaktı. Şimdi bahsedeceğimiz konu argumentsler. Argumentsler ise bizim Tanımlamamıza gerek duymadan parametre çekmemizi sağlıyor. Nasıl ki şöyle şurasını boş bırakıyoruz bu şekilde. Ve ben burada hani parametre almasını söylemiyorum. Parametrelerini çekmesi gereken yerler olduğunu söylüyorum. Mesela şurada A ve B parametresini çeksin ama ben burada parametre kullanmasını söylemiyorum. İşte bu gibi durumlarda biz arguments fonksiyonunu kullanıyoruz. Kısaca şöyle bahsetmek gerekirse şunların hepsini bir silelim ve fonksiyon name1 adında bir fonksiyon oluşturalım. Sonra bu fonksiyonu çağıralım bu şekilde ve içerisinde iki tane değer olsun. Jacob ve Yakup adı olmak üzere string değerler olsun. Bu da küçük harf olsun. Tamam. Şimdi burada ben bunları gönderdim ama burada değişken türü yok. Yani ben bunları gönderdiğim yerde kullanacak bir fonksiyon yok. Parametre yok gördüğünüz üzere. Bunu nasıl çekeceğim? Bunu argumentle çekeceğim. Sonuç diyorum. Gene aynı şekilde bir değişken atacağım. Sonuç diyorum ve içerisinde arguments.length ifadesini kullanıyorum. Bu ifade şu anlama geliyor. Bu fonksiyonun alacağı değerleri çek. Yani bu name 1'in içerisinde şuradaki değerleri çek anlamına geliyor. Bu şu an çekti ve kaç adet olduğunu hesapladı. Document write yazdığım zaman sonuç ekrana yazdırırsak eğer bize iki değerini gösterecektir. Çünkü arguments kaç tane? 1 2 tane. Length uzunluğu 2 tane olduğunu söyledi ve sonuç değişken atadık. Fonksiyonu çalıştırdığımızda bu değerin 2 olduğunu göreceksiniz. Burada bir de başka bir şey olsaydı, mesela 20 diye yaşım olsaydı 3 değerini görecektik. Peki ya bunları biz burada parametre olmadan getirebildik. Ekranın sayısını alabildik. Bazı işlerimizde yarayacak, kolaylık sağlayacak. Bunu ekrana nasıl yazdıracağız diye bir soru olursa onu da şu şekilde for döngüsüyle halledeceğiz. Bir for döngüsü oluşturuyorum. İçerisinde i eşittir 0 bir değişken oluşturuyorum i adında. I küçüktür diyorum. Bu şekilde ve diyorum ki arguments length. Yani oradaki o sayıyı kullanmam lazım çünkü benim. Arguments length sayısı kadar döndüreceğim ve her arguments length'i ekrana yazdıracağım. 0. 1. 2. ekrana yazdıracağım. Sonra da i'yi plus plus diyorum. İ'yi 1 arttırsın. Sonra for döngümüzün yapısını kullanıyorum yeniden. Ve diyorum ki document write burada arguments length'in arguments'in şu şekilde i'inci şeyini yazsın bana. İ'inci değerini yazsın. Şimdi mesela burada i'miz 0 olduğu zaman buraya gelecek ve i'nin şurada tabii ki length'i de kullanalım. Burada i'nin bana sıfırıncı değerini yani Jacob'ı yazdıracak. Sonra ben buna bir artı diyeyim. Şurada bir br tagı ekleyeyim, aşağı atlasın.
Bu yapıdan sonra i 1 artacak. I 1 olduğu zaman da Yakup'u yazdıracak. Sonra bunu ekrana yazdırdıktan sonra alt satıra geçecek ve i yeniden 1 arttıracak. Bu sefer de ikinci i'miz 20, 0, 1, 2 diye geçiyor zaten. Bunu bu şekilde ekrana yazdırmasını bekledim ama bir yerde hata yaptım. Nerede hata yaptım? Hemen şöyle bakıyorum, kontrol ediyorum. I küçüktür 0. Evet, document write, argument length. Şuradaki argument yapısını kullanmasak ne olurdu? Çalışırdı. Orada argument length yapısını neden kullandık? Evet, şurada kullandığım için kullanmışım. O length ifadesi uzunluğunu belli ediyor. Arguments de değerleri aldığı için burada sadece arguments kullanmamız gerekiyor. Bunu da böylece halletmiş olduk, görmüş olduk. İşte gördüğünüz gibi ben burada hiçbir parametre tanımlamasam bile aşağıda tanımladığım değerlerle arguments ifadesinin değerlerini çekebiliyorum. Bunu böyle kullanabiliyorum. Ve geldik bir sonraki fonksiyonumuza. Onun içinde değerimizi, daha doğrusu metodumuza. Onun içinde yeniden bir temizliyorum ekranı. Bu metodumuzu kullanmamız için de iki tane metot gerekecek. Bu son metodumuz ise caller özelliği. Yani çağırma anlamına geliyor. Bu yüzden de iki tane fonksiyon gerekiyor. O yüzden ben fonksiyon name 1 adında bir fonksiyon oluşturuyorum. Sonra da aşağısına fonksiyon şu şekilde fonksiyon name 2 adında bir fonksiyon oluşturuyorum. Şimdi bu bir çağırma metodu olacağı için fonksiyon name 2'nin içerisinde name 1'i çağıralım. Name 1 fonksiyonu çalıştıralım. Tamam, şimdi bu şekilde her şey normal. Şimdi burada göstermek istediğim şey caller metodunu nasıl kullanmak. Ve bu yüzden caller metodunun özelliği şuradan geliyor. Ben burada name 2 değerine değer 1 ve değer 2 adında iki tane parametre atacağım. Ve sonra name 2 fonksiyonu çalıştıracağım. Name 2 fonksiyonu değer 1 ve değer 2'ye 10 ve 90 ifadelerini integer'lerini atayacağım. Şimdi bu şekilde ne oldu? Ben name 2 değerine değer 1 yerine 10, değer 2 yerine 90 yazdım. Sonra name 1 fonksiyonu çalıştırdım. Name 1 fonksiyonu burada. Şimdi bunun içerisinde de biz bu değerlere ulaşmak istediğimiz için ve yine burada bir şey kullanmayacağım için, burada bu yapı kullanmayacağım için bunu da caller özelliğiyle çağıracağız. Yani burada şu anlama geliyor. Name 1'i çalıştırdığımız zaman bu içerisindeki caller ifadesi diğer onun içerisinde, onun dışında bulunan fonksiyonun bu değerlerini çağıracak, colorlayacak. O yüzden onun örneğini de şu şekilde verelim. Bir for döngüsü oluşturuyorum ve içerisinde i eşittir 0 yazıyorum. Sonra eğer i ifadesi gene arguments length olduğu gibi küçüktür arguments nokta length diyorum. Eğer küçük olduğu sürede ne yap? I plus plus. İ'yi bir arttır. Şu şekilde yazıyorum.
Sonrasında da ekrana yazdıracağız bunu yine. Document write. Yine yapımızı kullanalım. Sonra burada argument i ifadesini sırayla yazdıralım diyeceğim. Şimdi burada kullandığımız yapıda şöyle bir eksiklik oldu. Bunu biz iki fonksiyon olmayan bir fonksiyonda halletmiştik ama bu fonksiyon yapısında bir şey ekrana yazdırmayacaktır. Buradaki ben değer 1 ve değer 2 yapılarını alamadım, çekemedim. İşte caller fonksiyonu nasıl kullanacağız? İşte tam da burada kullanacağız. Benim burada neyi çağırmak istiyorum? Yani hangi fonksiyona çağırmak istiyorum? Hangi fonksiyondan çağırmak istiyorum? Name 1 fonksiyonundan. O yüzden burada name 1 yazıyorum. Sonra nokta caller yazıyorum. Sonra nokta koyup argument yazıyorum. Bu şu anlama geldi. Name 1 fonksiyonun çağır üstteki bilgilerinin uzunluğunu. Buradaki cümlenin tek tek bu anlama geldi. Şimdi de çağırdığı fonksiyon nerede? Name 2'de. Name 2'nin değerlerini sen çağırıyorsun. Yani name 2'nin parametrelerini çağırıyorsun 10 ve 9 olarak. Yani name 2 fonksiyonu çalıştırıyorsun. O yüzden buraya da name 2 nokta arguments yazarsak ekrana gelen sonuçlara baktığımızda 10 ve 90 yapısının bitişik olarak geldiğini görüyoruz. Niye? Çünkü burada ikisini çağırdı ama şuraya br tag eklersek tabii ki daha hoş gözükecektir. Şu şekilde. Evet, 10 ve 90 yapısını ne yaptı? Getirdi. Yani fonksiyonlarda metotların da bir kullanım tarzı var. İşte o da bu şekilde. Aslında bu son caller fonksiyon metodunda hepsinden bahsetmiş olduk. Çünkü caller, arguments, length özelliğinin hepsi var. Ve bu şekilde bir diğer fonksiyon içerisindeki bir parametre alıyorsunuz. O fonksiyonun bir parametresi olmasa bile herhangi bir, bakın, name bir fonksiyonuna ait herhangi bir parametre kullanmadık hiçbir yerde. Önemli olan bu. Name 2 fonksiyonuna ait parametresini name 1'e çağırdık. O değerleri üstten aldık. Uzunluğunu hesaplayıp bunu bir for döngüsüne soktuk. Sonra sıfırıncı değerini şuralara tabii çoğaltırsak da ne olur? Böyle 99 yazalım. Sonra bir string yazalım. Selam YouTube diye, YouTube diye. Evet, bu şekilde ne yaptım? Birkaç tane daha oluşturdum. Ekrana bastığımda 10, 90, 100, 99 selam YouTube. Yani her şeyi üstten çekti. Gene ben burada ne yapabilirdim? Bunun kaç tane olduğunu öğrenmek istiyorsam sonuç derdim. Sonuç eşittir. Fonksiyonumuzun ismi name1. Mesela 10 deneyelim. Name1'in length'ini hesaplasın. Sonra bir de bunu document write diyerek ilk önce bunu ekrana yazdırsın. Sonuç. Sonra artı. Şurada bir de br tagı kullanalım.
Bu şekilde. F5 diyelim. Ne oldu burada? Document write sonuç dedim ve ben name 1'in içerisindeki parametre sayısını almak istediğim için 0 yazdım. Çünkü gerçekten de 0. Peki ya name 2 fonksiyonun length'lerini alsaydım ne olacaktı? 2 yazacaktı. Çünkü burada da hangi değeri aldı? Buradaki değerleri almadı. Burada benim vermiş olduğum parametre değerlerini aldı. Yani burada ben iki tane değer tanımlamışım gördüğünüz gibi. Ama aşağıda yazdığım değerler 2'den daha fazla. Bunu sağlayan şey arguments'ti. Tekrar söylüyorum. Bunu söyleyen şey arguments'ti. Çünkü burada iki tane değer olsa da daha fazla değer alabildik. Caller fonksiyonunda bunların hepsini name 1'e çağırmamızı, bir fonksiyondan daha bir başka bir fonksiyona çağırmamızı sağlayan özellikti. Yani buradaki değer 3 yazsaydım buradaki yapının cevabı 3 olurdu. Bakın şurasına bakın şimdi. Şurada bir nokta koyalım, virgül koyalım. Şimdi burası 3 olacaktı ama benim o name 2'de kullandığım değerler 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane değer. Yani doğru değil orası. Sadece name 2 parametresinin şurasını sayıyor. Şuradaki virgül arasındaki değerleri sayıyor diyebiliriz. Evet. JavaScript'te fonksiyonların metotları kısaca bu şekildeydi.